Asıl sahilde kaydı Allah.
Supra.
Ne oldu lan sana?
Dur ya, mikrofonu açıyordum da şeyden kayıttım. Benim ses gelmeyecek yoksa. Hemen yanına görüyorum seni de.
Abi çok güzel araba ya.
Abi aslında var ya, self radyo açıp onun müziği dışa gelse şey
Supra mı?
Aynen o işte o işte fena olur.
yapacak. Self kontrolü bir koyacaksın abi.
Ay o çok fena olur.
Seçim sonrası eğlenen dayılar gibi olur yani.
<chuckles> O çok güzel olur işte.
<laughs> O şekil yapacağım bunu.
Aha.
Abi buradan geçelim.
Üstten geçeceğim.
Üstten geç. Şurada biraz sollu geçmen lazım. Tabela değmemek için.
Aynen.
Tamam. <laughs> Işıklarda ufak sıkıntı yaşadım.
Saat kaç lan? yirmi iki. Oo tamam güzel yirmi iki. Çok iyi çok iyi.
I barely slept last night.
Ha.
Was up for hours playing Righteous Slaughter seven.
Oradan geçebiliyorsun sanırım.
I did a speed run on the War Pigs level. My favorite level is the one where you mow down all the vegans who are trying to kill you.
Geçiliyor aynen.
And for the record, more girls will play online
Buradan buraya mı geçsek acaba ya?
Geç
if you be nice
Buradan buraya geçelim.
abi, geç geç geç.
and say sorry.
Of, radyoya bak be.
En sevdiğim radyo, radyo.
Oo. Ha Deniz gelsin. Dur dur dur. Deniz'i bekleyelim. Müziği duysun o.
Aga dur ya, benim iki dakikalık bir işim var.
Abi çabuk gel çabuk. Şu müzikle öyle işini yap.
Aynen abi. Boş ver.
Tamam, müziği dinleyeceğim. Allah lan oyun oldu.
Dur abi, azıcık yavaş da Deniz gelsin ya.
Dostum oyunda olduğu bir yere kaçamaz.
Adam geliyor galiba. Aynen geliyor.
Adam Supra'yla geliyor bize yetişsin bir zahmet. <chuckles>
Çok iyi ya.
Ezek geldi.
Yes. Go. Kayıt açık mı şu an?
Açık açık, bende kayıt açık.
Ha iyi.
Atarım YouTube'a bunu.
Dayı nasıl geliyor müzik?
Oba.
Kapat kendi radyonu abi, dinle.
Aynen kendi radyonu kapat.
Surprise.
Oh, is that a super? Aha. Aha buradan geçebileceğiz mi?
Buradan zor.
Şeyden geçsek.
Yoldan geçin abi.
Sahile e, dümdüz de gidemeyiz. Oradan da geçemeyiz.
Yandan gidin abi. Şey yoldan gidin.
Buradan geç.
Mike.
Tamam şu araya, araya gir, araya gir. Aynen.
Öyle yapacağım ben.
Dur ben senin önüne geçeyim bir.
Geç.
Sana sağa doğru şey yapayım. Gel abi soldan. Dur bakayım bir sahili işaretleyeyim de. Takip et beni.
Buradan önümüz açık.
Buradan önümüzü boş ver. Sağa gireceğiz.
Tamam işte açık.
Gel gel. Çok iyi be.
Lan. Ben ben de demin uçtun abi.
Ne oldu? Ha, yok.
Kayıtta görürsün YouTube'da.
<chuckles> <clears throat>
O bura tehlike.
Aha.
Bura tehlike. Ee, nereden geçebiliriz? Geçemeyiz.
Analitik düşünceyi nasıl kazandınız?
Kazanmadım.
<chuckles>
Gel gel. Şuradan
Dostum işte rockstar'ların hayatı böyle geçiyor.
böyle bunları geçirmek için yer arıyorlar böyle bu şekilde.
Evet.
Gel abi buradan gidelim abi.
<chuckles> Ama öyle mallar ki orada kurmak akları akıllarına gelmiyor.
Aynen abi. Gel sanırım buradan gidersek çok fazla şey yok burada. Öyle geçecek tünel münel yok altı.
Yoktur aynen. Burada yoktur.
Gel abi.
Ak git ya.
Ulan ben de yoldan bulduğum arabayla gidiyorum ha. O kadar garaja dolusu arabam var ve bununla gidiyorum.
Deniz sen Supra'ya Supra'yla gittin mi oraya?
Kanka bir şey çektim.
Ben iki dakika Supra çağırayım ya.
Çağırsana kanka.
Benim Supra seninki kadar afilli değil ama.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride?
Jester Classic.
I'll bring it to you.
Dur abi. Şurada ışıkta biraz bekleyelim.
Deniz senin Supra'nın adı ne? Supra'nın adı ne?
Jester Klasik abi.
Jester Classic kanka.
Jester Classic. Ha. Tamam.
Kanka dur, Supra geldi. İki dakika bekle Yiğit. Hemen biniyorum.
Burası açık ya, gidiyorum hemen.
Tamam devam et abi sen. Geliyorum ben arkandan.
Aga çok dehşet bir şekilde geleceğim yanınıza. Alt var ya boşalacaksınız şu an.
Vallahi.
Vallahi abi.
Ayıp ama. Geliyorum Yiğit abi. Açık değil mi müziğin hala?
Gel. Ha?
Müzik, müzik açık mı?
Açık açık. Açık. Oba.
Ben de niye şu an müzik duyulmuyor?
Evet.
Heh şimdi geldi. Nereye gidiyorsun oğlum?
Şeye çıkıyoruz.
Yolu uzatıyorsun.
Yok, yolu uzatmıyorum.
Ha şeye gidiyorsun, tamam anladım ben seni. Ama oradan nasıl geçecek?
Abi geçireceğiz. Ee, şöyle yaparız o zaman. Dur.
Tamam dur şu sağından geçer gel şöyle.
Aynen öyle yapacağım işte.
Buradan geçer gel. Yaparsın.
Let's
Sağ sağ
Araba
go.
sağ.
araba gidiyorum ya.
Let's go. Yes.
Ulan ta nereden getirip şu aracı var ya şuraya.
<chuckles> Abi konser dediğim burada yapılır. Nerede yapacağım başka? Ya da o bizim Tarkan konseri yaptığımız yerde yapılır da.
<laughs> Oraya çıkarmak zor bunu ya.
Aynen.
Oraya biz kompresörle gidiyoruz.
<chuckles>
Şimdi bunu şöyle düzgün bir şekilde park et abi. Sen anladın zaten o olayı da.
Uf be uf.
Let's go. Oba.
Dur dur bir dakika bir dakika şey yapacağım.
Yes.
İçeriye giriyorum senin kamyonun. Otobüsün işte sinematik kamerayı göstereceğim.
Ha. O çok güzel duruyor.
Uf sinematik kamera. Dur lan bir dakika. Ultra hizmet yapacağım.
Neredesiniz abi siz?
Bir dakika bir dakika. Ultra hizmet yapacağım şu an.
Neredesiniz? Sahilde misiniz yoksa şeyde İskele'de misiniz?
Evet. İskeledeyiz.
İskeledesiniz, okey.
Buradan çıkarsam müzik kapanır mı? Aa, kapanmıyor. Çok iyi lan. Kapandı lan. Allah Allah.
Kapanıyor kapanıyor.
Al kapanmaması lazım.
Bir dakika ben ben açayım ben açayım ben açayım.
Aç. Of of.
Güzelmiş. Bende niye fokuslanıyor sadece ya? Sinematik kamera mı kapattım yanlışlıkla acaba?
Yes. Kırmızı oba. Kırmızı far. Deniz nasıl ortam?
Fena.
We go.
Bakar mısınız abicim?
Aga fenasın.
Deniz ne yaptın lan?
Adam kırmızı yaptı.
Abi sahilde ekstra hizmet yapıyoruz ya.
Lan Yiğit left oldu.
Nasıl? Ulan ya. Aa Pegasus arabayı geri aldı. Yiğit left olunca. Ulan ya.
Yiğit ne oldu, komple mi gitti?
Komple gitti herhalde. Discord'da da sesi gelmiyor bak.
Dostum baksana, dur arabanın içi.
Dur abi. Ne yapıyorsun abi ya? Bir dakika ya, benim radar çok büyük oradan
Can we go somewhere a bit more private?
Ya senin araba da güzelmiş oğlum. Bayağı güzel.
Ya güzel de şey ya. Seninki kadar değil yani. Seninki bayağı şekil.
Ara, yanımda kim var bak oğlum.
So, what do you want to do to me?
Aha.
<laughs> Aksiyona göre ben yalnız bırakıyorum sizi.
Yanınızda var. İnsanlar var burada ama.
İnsanlar var. Hiç utanma yok. <laughs> Arsız ya.
Oha ba nasıl bağırıyorum? <laughs> Ya bak. Allah'ım ya.
Ben bu Supra'yı modifiye edeyim ya.